Parmaklar çapraz kızlar.
Parmaklar çapraz.
Bu antrenman salonu tamamen bizim. İğrenç, burası Güven ve arkadaşları gibi kokuyor.
Endişelenmeyin, yakında bizim gibi kokacak.
Amigo, Amigo kız olmak harika. harika. Pekala kızlar, size iyi çalışmalar. Muah. Teşekkürler anne. Gördüğünüz gibi burada çok fazla kupa yok. Bu uzun sürmez, artık biz buradayız. Pekala, hadi başlayalım, olur mu? Bir saniye, şu şanslı pomponlarımızı rafa yerleştireyim. Uğur getirir. Ve buranın temizlenmesi gerekiyor. Çok tozlu.
Tamam kızlar, başlayalım. Vampirler!
Bu vampir içeceğinin hepsini içmek üzeresin. Hadi bakalım.
İşte.
Theo. Hadi Dom.
Hadi Dom, hadi Dom.
Hadi hadi. Ah Dan. Ah. Hadi hadi dostum hadi. Travis. Çok yaklaştın. Hey. Ah kahretsin ya. Ah. Hadi hadi hadi. Aha, işte Theo sana iki içecek.
İki sıfır.
Bitiriyorum.
Ah olmadı.
Bunlar da her şeyle mutlu oluyorlar. Her zaman eğlenecek bir şey buluyorlar.
Hey arkadaşlar, size katılabilir miyiz?
Hayır.
Tüm içecekleri kendilerine saklıyorlar.
Defolun buradan.
Hadi hadi. Evet. İki bir. Çocuklar, biraz daha içecek isteyen var mı? Hiç yeriniz kaldı mı?
Biz iyiyiz Rus.
Robert iç.
Bir dikişte.
Hadi dik kafana, sıra sende. Hadi.
Kızlar, siz kimi destekliyorsunuz? Ben Justin'in takımını. Biz Travis'in takımından yanayız. Kimseyi desteklemeyen bir tek ben miyim? Grace, bunu görene kadar bekleyin, pişman olacaklar.
Evet, onları ispiyonlayacağız.
Manyak havalıdır, manyak acımasızdır, manyak kazanacak. Antrenman salonuna yalnızca vampirleri bulmak için gidiyorum. Bu biraz gürültülü olacak. Hı hı.
Kızlar, bugünün hangi gün olduğunu hatırladınız mı? Şişe çevirmece günü mü? Doğru. Peki ne düşünüyorsunuz?
Ben oynayalım derim. Eğlenceli olur. Önceki okulumuzda da oynardık.
Birini öpmek zorunda kalırsam ne olacak peki? Biliyorsunuz Jackson var. Bu sadece bir oyun, büyütülecek bir şey değil.
Kızlar, ben de oynamalı mıyım?
Kylie, tabii ki hayır. Bu sadece yetişkinlere. Pekala, devam edelim.
Affedersiniz, ne oluyor burada?
burada? Ne oluyor gibi duruyor, antrenman yapıyoruz. Programa hiç bakmadınız mı?
Karen sizi programdan çıkardı. Çünkü, biz çıkarmasını söyledik.
Çünkü söyledik. Kızlar, duydunuz mu? Meğer burada programa karar veren patronlar varmış. Kimin aklına gelirdi? Ona her ne yapmasını söylediysen biz onu düzelttik.
Ne yapalım biliyor musun? Şimdi gidin, bir saat sonra antrenmanımız bitince gelin. Burada yeni patron Jill.
Bye bye. Karen'ın başına geleceklerden haberi yok. Çok sinirliyim. Bu kızlar kolay kolay yola gelmeyecekler. Yanlarına bırakmayalım.
Onlara her gün hadlerini bildirelim. Bu da onlara bizimle uğraşmamaları gerektiğini öğretir.
Bu ne cüret?
Bu, bu ne cüret? Bu sefer ne yaptım ya?
Vampirleri programa koymaya nasıl cüret edersin?
Antrenman odası ortak kullanıma açık güven. Bak Karen, sen kim olduğunu sanıyorsun? Sen ve senin mırıldanmaların.
Kim olduğumuzu hatırlatalım mı?
Yoksa geçen yılki kötü günlerini mi hatırlatalım? Artık sizden korkmuyorum ve programı ele geçirmenize izin vermem. Karen, gerçekten vampirleri mi savunuyorsun? Manyak gerçek ve tek şampiyon.
Ah şu yalaka. En azından birileri bizim tarafımızda.
Harika, bu da Lily ve inekler demek.
Orada, orada, bak.
orada, Bak.
Bu oyun da ne böyle? Senin antrenmanda olman gerekmiyor mu?
Hem antrenmana hem de oyunlara zaman ayırabiliyoruz.
Sevgili Grace, neden kızlarınızla ilgilenmiyorsunuz?
Antrenman salonumuzu işgal ettiler.
Şu an bizim saatimiz. Bana sorarsanız şu an vampirlerin antrenman saati. Kendinize çeki düzen verin. Ders on dakika sonra.
Ah, ondan nefret, nefret ediyorum.
Serena, bugün şişe çevirmece günü. Sen de gelecek misin?
Henüz emin değilim.
Biz orada olacağız. Şişe çevirmek istiyoruz.
Bu ezikler davetli mi peki?
Kim onlar?
Yeni gelenler.
Öyle demeyin, iyi kızlar onlar. Bella, kız arkadaşına söyle bize katılmak istiyorlarsa huysuz tavırlarından vazgeçsinler. Biz, de, de gelebilir miyiz?
Biz
Evet, sizinle daha eğlenceli olur.
Pekala, bu gece için hazırız. Umarım Travis'i öpebilirim. Ben de oynayacağım.
Hoşlandığın biri var mı?
Evet ama bu bir sır.
Pekala kızlar, ne düşünüyorsunuz?
Evet, evet biz de geliyoruz.
Harika, dört gözle bekliyoruz.
Bizi bekleyin, Kylie'yi anneme bırakıp geleceğiz.
Ama ben kalmak istiyorum.
Kylie, iki yıl sonra bizimle partilere gelirsin. Kylie hadi.
Evet.
Hadi bu bebeklerle bir oyun oynayalım, olur mu?
Ah, evet.
Anneme tek kelime etme.
Tamam.
Kylie daha fazla matematik çalışmak istiyor anne. Ah Kylie'm benim. Hmm, mükemmel zaman ama annenin boş zamanı var.
Anne, çıkıyoruz o zaman.
anne biz, biz çıkıyoruz, o zaman. Yarım saat çalışacağız ve sonra derse geri dönmek zorundayım.
İyi şanslar kardeşlerim.
Anlaştık, anlaştık anne.
Kızlar nerede?
Buradayız.
Güzel, hadi başlayalım.
Kan emiciler, herkes hazır mı ha?
Evet.
Döndür Travis, döndür.
Dönüyor.
Güven şişesini
gösteriyor.
E, güven doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Kim Güven'e bir soru sormak ister?
Ben sorarım tabii, senin için sakıncası yoksa. Hadi sor sarışın.
Onu şok edecek beklemediği bir soru seç.
Güven, hiç çocukluk travman var mı? Bu yüzden mi şu anda etrafta dolaşıp herkese öfke kusuyorsun?
Vay canına, buna, buna cevap verecek.
cevap verecek.
Hiç kimse ona bunu sormaya cesaret edememişti.
Yalan söylemek kurallara aykırı, doğruyu söyleyeceğim. Evet, bir meleze karşı savaş kaybettiğim için travma geçirdim. O zamandan beri hep kötüyüm.
Aa, o melezin kim olduğunu merak ediyorum.
Travis, şişeyi çevir ama Florida'ya denk getir. <laughs>
Dönüyor.
Sıra bende. Kızlar, şişe bende durmuş gibi görünüyor. Doğruluk mu, cesaret mi?
Cesaret, cesaret, cesaret.
Hayır arkadaşlar, doğruluk diyeceğim.
Güven, sana bir şey sorabilir miyim?
Soru sorma sırası bende. Florida, sen benim kardeşime mi asılıyorsun?
<gasps> Bunu kesinlikle beklemiyordum.
Florida, Justin'le ilgili hiçbir planım yok, tamam mı?
Justin, sakin ol. Florida şimdiden sinirlerimi bozmaya başladı.
Ben sadece erkek arkadaşım Jackson'ı önemsiyorum.
Jackson mı?
Jackson da kim? Kim Jackson mı?
O da kim?
Jackson biliyor muyuz? Jackson kimmiş?
Kim bu Jackson?
Pekala çocuklar, hadi yeniden çevirelim. Sırada kim var?
Bella. Bella, doğruluk mu cesaret mi Bella?
Doğruluk mu Hadi Bakalım, söyle.
Hadi, söyle.
Cesaret. Cesaret demek. O zaman hepimize Dawn'ı ne kadar sevdiğini onu öperek göster bakalım. Ne güzel bir cesaret sorusu, sağ ol. Dawn?
Bella?
Birbirlerinden pek hoşlanıyor gibi görünmüyorlar. Belki de utanıyorlar, kim bilir. Travis, şişeyi çevir.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Hey
Theo!
Theo.
Pekala çocuklar, cesaret diyeceğimi biliyorsunuz.
Şu Theo biraz komik. Hadi daha da komik hale getirelim. Theo, madem cesareti seçtin, Serena'yı öpmeni istiyorum. <laughs>
Serena, yakışıklı Theo'yu öpmeye hazır mısın? İyi şanslar Theo.
Kesinlikle olmaz.
Tanrım neden? Neden? Tanrım Theo, senin için üzülüyorum. Beni asla sevmeyecek, asla.
Bella, delirdin mi sen? O da neydi öyle? Komik olmaya çalışıyordum.
Devam etmeye hazır mısınız millet?
Evet.
Şişe dönüyor.
Jill. Kızlar, ben cesareti seçeceğim. Tamam Jill.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesareti seçti Theo. Beni öpmesini iste.
Pekala. Jill, Oliver'ı öpmeni istiyorum.
Pekala Jill, iyi şanslar, detayları sonra anlat. Elbette.
Oliver en azından bugün birinin şansı yerinde.
Jill, bu hayatımın en güzel gecesi olmak üzere.
Eminim. Öpüşüyor muyuz, öpüşmüyor muyuz?
Öpüşüyoruz.
Şimdi, Şimdi mutlu, mutlu musun? Hem de çok. Keşke şişe bana denk gelse, Urus'u öpmek isterim. Ben de Travis'i.
Sırada kim varmış?
Lily! Jill eğer doğruluğu seçerse bu bir şeyler öğrenmemiz için iyi bir şans olur. Lily her şeyi biliyor çünkü. Lily, doğruluk mu cesaret mi? Doğruluğu seçiyorum. Buradaki herkes çok çirkin. Buradaki kimseyi öpmem mümkün değil.
Aa, pekala.
Amigo kız Vanessa'ya ne oldu? Kimse Vanessa hakkında tek kelime etmiyor, nokta. Bir vampir avcısıyla karşılaştı. Bunda büyütülecek ne var?
Evet,
evet öyle oldu. Yalan söylüyorlar, bunu hissedebiliyorum. Anılarına bir göz atmalı mıyım? Gerek yok Jill, her şeyi ortaya anlatacak.
Çocuklar, Vanessa'yı onurlandırmak için bir dakika sessiz duralım.
Vanessa, Travis'in hoşlandığı tek kızdı.
Robert, kimse bunu sormadı.
Kızlar, yapbozun parçaları kafamda bir araya geliyor. Güven eskiden Travis'ten hoşlanıyordu. Bence Vanessa'dan kurtulanın bir avcı olmama ihtimali var.
Travis, hadi şişeyi çevir artık. Deli gibi birini öpmek istiyorum.
Urus, çeviriyorum.
Tamam.
Robert, doğruluk mu cesaret mi?
Eğer doğruluğu seçerse soruyu ben soracağım.
Doğruluk.
Güven, hadi bakalım.
Robert, beni gerçekten seviyor musun yoksa benden korkuyor musun?
E, ben, ben, ben seni seviyorum.
Güzel. Güven.
Güven.
Güven. Ne? Aynı zamanda seni hem sevip hem korkuyor. İplerini sıkı tutuyorum.
Tamam millet, hadi çevirelim.
Kızlar, yine ben. Florida. Florida görünüşe göre şişe seni seviyor. Neyi seçeceğini merak ediyorum.
Hadi Robert.
Hadi Robert. Doğruluk mu cesaret mi?
Biliyor musunuz, size gerçekten güveniyor olsaydım doğruluğu seçerdim. Ama güvenmiyorum, o yüzden cesaret.
Devam edin,
Tamam, devam et.
Tamam, devam edin.
devam edin. Bekleyin çocuklar, sizden ne yapmanızı istemiştim? Güven, üzgünüm ama Justin'i öpmeni istiyorum.
Ne? Bu sadece aptalca bir oyun. Aptalca.
Ne yapacaksın Florida? Yeterince cesur musun?
Tabii ki cesurum. Jackson, lütfen beni affet. Artık bundan geri dönemem. Florida, seninleyiz. Hallet şu işi.
Hayır, eğer Justin'i öperse onu öldürürüm. Serena, sakin ol, oyunu bozma. Anne, bakma.
Florida, burada neler oluyor? An anne, bu bir çeşit oyun.
Grace, çok güzel bir kızın var.
Justin, annem kesin çılgına dönecek. Florida'nın başı dertte. Okul dışında ne istersen yapabilirsin ama burada ders çalışman gerek. Sınıfa gitme zamanı. Evde konuşacağız.
Yani öpüşüyor muyuz?
Hayır, istersen bir korkak olduğumu düşün. Tamam mı? Kızlar, gidiyoruz.
Üzgünüm kardeşim.
Grace her şeyi mahvetti. Ah şu kızıl.
Tanrım, yarın alay konusu olacağım. Hayır Florida, olmayacaksın. Bence herkes bunun annemin yüzünden olduğunu anladı.
Kızlar, annemi elimden geldiğince uzak tuttum.
Rezalet, Florida bugün çuvalladı. Ama zaten Jackson bunun için beni affetmezdi. Sevgili günlük, altıncı gün. Bugün hayatımda ilk kez çuvalladım.